E, tabii dün için milyonların gözü kulağı kabinedeydi demiştik. Çünkü asgari ücrete yapılan yüzde ellinin üzerindeki zam sonrasında memur emekli, onların da zam beklentisi vardı. Ona dair bir çerçeve ortaya çıktı. Sadece memurlar için emekli, e, memur emeklilerinde de aynısı yansıdı diye düşünülse de diğer emekliler, e, bütün bu e, sorular e, yanıtsız an itibarıyla. Memur Sen e, Başkanından bir açıklama var Yalçın'dan. E, hemen ekranlarınıza taşıyalım. Memur Sen e, Genel Yönetim Kurulu olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le ek zam talebimizi görüştük diyor. Ali Yalçın, vergi muafiyetinin nasıl yansıyacağını konuştuk. Ekonomideki dalgalanma nedeniyle alım gücü düşen kamu görevleri için ek zam görüşmelerimizin başlamasını istedik. Şimdi e, ne açıklanmıştı bir ona bakalım. E, ne söylenmişti? Asgari ücretten gelir ve damga vergisi alınmasını içeren kanun teklifi Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul ettikten sonra işte e, bu kapsam genişledi demiştik. E, Mustafa Elitaş, AK Parti Grup Başkan Vekili, tüm ücretlere, asgari ücrete kadar olan kazançlarının vergi dışı bırakılacağını söyledi. O açıklamayı ekranlara taşıyalım. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memurlara da bir müjdem var diyerek duyurduğu çerçeveyi ekranlarınıza taşıyacağız ve sosyal güvenlik uzmanı Sayın Karaca ile konuşacağız.
Asgari ücretten gelir ve damga vergisinin kaldırılmasını öngören yasa teklifi mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nun gündemine alındı. Teklifle asgari ücretli çalışandan gelir ve damga vergisi alınmayacak. Teklife verilen öngörüyle kapsam genişletildi. Tüm ücretlilerin asgari ücrete kadar olan kazançlarının vergi dışı bırakılması için adım atıldı. Teklifte yer alan vergi muafiyetinin sadece asgari ücretle çalışanlarla sınırlı kalması tepkilere neden olmuştu. Komisyonda konuşan M H P'li Mustafa Kalaycı, sadece asgari ücreti vergi dışı bırakmanın vergi adaletsizliğine yol açacağını ifade etti. Muhalefet partilerinin komisyon üyeleri de bu eleştiriye destek verdi.
Gelir Vergisi Kanunu ile.
AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş komisyonda yaptığı konuşmada memur dahil tüm çalışanların maaş ve ücretlerinin brüt asgari ücrete kadar olan kısmı vergiden muaf olacak dedi. Bu maddenin önergeyle teklife ekleneceğini söyledi. Verilen önergeye göre işçi ve memur toplam on sekiz buçuk milyon çalışan için asgari ücret kadar vergi istisnası yapılacak. Toplam maliyeti otuz yedi milyar altı yüz milyon T L olacak. Tüm ücretlilerin asgari ücrete kadar olan kazançları vergi dışı bırakılacak. Asgari ücretin üzerinde geliri olanlar da dahil olmak üzere herkes için A G İ uygulaması sona erecek.